Bu, Edusco'un bir titreşimli alarmının nasıl göründüğü. Şimdi birlikte kurulumunu yapacağız. Bilekliğin yan tarafında birkaç çizgi görüyorsun. Onlara tıkladığında bileklik açılır. Şimdi bilekliği kurmaya başlayabiliriz. Yan tuşa birkaç saniye basılı tuttuğunda saati ayarlayabiliyoruz. Yani önce bilekliğe bir kez tıklıyorsun, sonra saati ayarlamak için basılı tutuyorsun. Buradan saati sekize ayarlayabiliriz. Yan tarafa basılı tutarsan sekiz on beşe getirirsin. Tekrar basılı tuttuğunda tarih ayarına geçer. Bugünün tarihi yedi Ekim, yani doğru. Buradan günü yediye ayarlıyoruz. Tekrar basılı tuttuğunda yıl kısmına geçer. Yıl iki bin yirmi dört, bunu ayarladıktan sonra tekrar basılı tutuyorsun. Sonra yirmi dört saat veya on iki saat formatını seçebiliyorsun. Ben kişisel olarak saatlerde yirmi dört saat formatını tercih ediyorum. İlerlediğinde boyunu ayarlayabileceğin ekrana geliyorsun. Boyunu ayarladıktan sonra kilo ayarına geçiyor. Kilon doğruysa iki kez tıklıyorsun ve tüm bileklik kurulmuş oluyor. Kullanmaya başlayabilirsin. Bilekliğin birkaç farklı özelliği de var. Bir kez tıklarsan saati görürsün. İki kez tıklarsan attığın adım sayısını gösterir. Tekrar tıklayınca yaktığın kalori görünür. Sonraki ekranda yürüdüğün mesafe yani kilometre yazar. Tekrar tıkladığında alarm menüsüne geçersin. Yan tuşa basılı tuttuğunda uyanmak istediğin saate göre alarmı ayarlayabilirsin. Ben burada örnek olarak yediye ayarlıyorum. Basılı tutunca alarm aktif olur. İstersen ikinci bir alarm daha kurabilirsin. Toplamda beş alarma kadar destekliyor. Tekrar tıkladığında kurulum tamamen bitmiş oluyor ve bilekliği kullanmaya başlayabilirsin.